Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi YouTube'daki en komik şey olan ölme şakası yapacağız. Muhteşem komik. Çok zekice ve deha gerektiren bir şey. Şimdi babama ölme şakası yapacağım. Sadece izleyin. Sessiz olun şu an. Kendisi mutfakta. Babam. Yemek yapıyormuş. Gelin şimdi benimle. Şimdi bu boş hap kutusunu yanıma koyacağım. Hapla intihar ettiğimi zannedecek. Bu kamerayı buraya bir sabitleyeyim. Aa baba ben ölüyorum. Hap içtim ölüyorum.
Oğlum, oğlum iyi misin? Oğlum iyi misin? Oğlum neyin var? Kalp atmıyor. Oğlum sen bir şey.
Aa, baba ne yapıyorsun? Ambulans çağırmayacağım.
Lan bayıldın sen. Bayıldığına göre o zaman işimize devam edebiliriz.